İkinci soru. Çevresi on sekiz santimetre, kısa kenar üç santimetre olan eş dikdörtgenler kısa kenarlarından birleşecek aşağıdaki bir örüntü elde edilmiştir. Buna göre örüntünün n'inci adımdaki şeklin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi örüntüye baktığımız zaman hep uzun kenarlar eklene eklene, iki tane uzun kenar eklene eklene ilerlemiş. Demek ki bizim bir tane uzun kenarın ne olduğunu bulmaya ihtiyacımız var. İlk olarak şimdi çevresi on sekiz demek iki tane uzun artı iki tane kısa eşittir on sekiz demek. Bu da demektir ki bir tane uzun kenarla kısa kenarın toplamı dokuz santimetre olacak. Evet, bunun kısa kenarı üç olduğuna göre uzun kenar o zaman ne yapar? altı yapar. Şimdi ikinci adıma baktığım zaman iki tane altı ekleniyor. Yani buradan buraya geçişte artı on iki var. Üçüncü adıma baktığım zaman yine iki tane altı ekleniyor. Demek ki buradan buraya geçişte yine bir artı on ikimiz var. Bu da demektir ki bizim örüntümüz on iki on iki artıyor. Yani on iki n. Şimdi on iki n olacak ama birinci adıma baktığım zaman on iki burada. Ne var bir de bizim elimizde? üç, üç, altı fazlalık var. O yüzden bir de ne yapıyorum? altıyı buraya ekliyorum. Cevabını da B seçeneği oluyor.